Aa,
Ne oldu çocuk?
senin eline diken batar mı?
Batmaz mı?
Senin elin kanar mı?
Kanamaz mı?
Ama sen Atatürk değil misin?
Öyleyim çocuk.
Ama
Sen şimdi bırak benim kim olduğumu. Bu gülü yetiştireceksen canın yanacak. Elin kanayacak. Güneş seni terletecek. Bu bahçede gül bitmez diyenler olacak. Gül öyle yetiştirilmez, böyle yetiştirilir diyenler olacak. Sen kendine şunu soracaksın. Ben burayı gül bahçesi yapmak istiyor muyum? Ben burada dünyanın en güzel güllerini yetiştirmek istiyor muyum? Eğer çok istiyorsan, ne eline batan diken, ne de söylenenler umurunda olmayacak. Kim olursan ol, tek isteğin şu kokuyu duymak olacak. Anladın mı?
anladım.
Aferin sana. Hadi bakalım, devam.